Değerli Fenerbahçeliler, sevgili futbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolu sevgiler. Bildiğiniz gibi Ferdi Kadıoğlu resmen Brighton'a transfer oldu ve Fenerbahçe merkez orta saha yapacağı takviyelere ek olarak Ferdi'nin yerine bir sol bek arayışına başladı. Bu arayışta da öne çıkan ilk isim Belçika'nın Gent takımında forma giyen Archie Brown oldu. Fenerbahçe'ye yakın bazı sosyal medya hesapları bu transferleri yalanlasa da Fenerbahçe'nin oyuncuya ilgisi olduğu konuşuluyor. Bizi takip edenler daha önce kanalımızda adı Fenerbahçe ile anılan orta saha oyuncuları Amrabat ve Cristian Medina'ya ilişkin yaptığımız içerikleri hatırlayacaklardır. Her iki oyuncuya yönelik detaylı yorum ve analizlerimizi sizlerle paylaşmıştım. Ancak özellikle Sarı Lacivert Muhabbetler canlı yayınla Medina'yı 2023 yılında Fenerbahçe öneren ve oyuncu yakından tanıyan İnatçı Arnavut isimli hesap katılmış ve Cristian Medina'ya yönelik gurme bilgiler vermişti. İşte Medina'nın konuşulduğu o bölümlerden kısa bir kesiti sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Yani şimdi zaten az önce de söylediğim gibi Riquelme hayranı olduğum için ve Maradona hayranı olduğum için Boca Juniors'ın hayranıydım. Ve 3 yıl önce Riquelme Boca'nın başına geçtiği zaman, başkan olduğu zaman maçlarını daha çok takip etmeye başladım. Ya o süreçte maçlarını 90 dakika izlerken en çok gözüme çarpan oyunculardan biriydi. Şimdi Twitter'da bazen görüyorum, diyorlar ki acaba Boca Juniors taraftarı bize oyuncuyu kitlemeye mi çalışıyor diye düşünceleri var da 170 maçın üzerine çıkmış, Arjantin'de U23'te sürekli görev almış, bu sene olimpiyatlarda süre bulmuş bir futbolcudan bahsediyoruz. Yani pişmesini beklediğimiz bir futbolcu değil. Aslında hazır bir futbolcu. Ki özelliklerine de gelecek olursak, ya bizde mesela şu an en çok sıkıntı yaşadığımız şeylerden birisi şuydu. Topu ikinci bölgeden üçüncü bölgeye taşıyamıyorduk. İsmail biraz yetersiz kalıyordu. Mesela dün Fred oynadıktan sonra aradaki farkı çok net görmüş olduk. Direkt takımı üst seviyeye çıkarmaya başladı. Medina'da aslında bunu en çok yapabilecek oyunculardan birisi. Dribbling özelliği çok yüksek. Yani direkt takıma dinamik kazandırır. Gerideyken mesela sıkıştığında geri pas atmaz, yan pas atmaz. Direkt adam eksilterek takımı direkt hücuma çıkarabilecek oyunculardan birisi. Aslında örnek olarak verebilirsem bu delici özelliği biraz şeyi de andırıyor bize. Kovacic'e benziyor. Direkt aniden böyle 2-3 oyuncuyu eksilttiği gibi bir anda takımı hücuma çıkarıyor. Onun dışında pas özelliği çok yüksek. Yani istatistiklere baktıkları zaman bizim taraftarımız şey diyor. Gol ve asist özelliği çok yüksek değil diyor aslında. Ama baktığımız zaman Boca Juniors birkaç senedir çok kötü durumda. Ya yeni yapılanma sürecindeler. Mesela en son geçen sene Cavani'yi getirdiler. Sene başında bir buçuk sene önce Gary Medel'i aldılar. Artık yani gençlerden ziyade Yavaş artık kariyerinin sonuna gelmiş oyuncularla dönemi idare etmeye çalışıyorlar ve bir bakıma yetersizler. Bu yüzden istatistiklerine çok aldanmamak lazım. Sadece şu
Mahmut, bir şey sorabilir miyim? Şimdi Fenerbahçe, ben de scout raporlarını okudum ve oyuncu ile ilgili işte Boca taraftarları yazıştığım zaman zaten oyuncunun genel profili de öyle.
tabii ki.
Geçen sene aldığı sürelerin %60 küsürünü merkez orta sahada 8 numarada almış. Fakat çok enteresan bir şey gördüm.
Hı hı.
Aldığı sürenin %34'ünde, %17'sinde sol önde, %17'sinde de sağ önde oynamış. Yani %34'ünde kanatlarda oynamış bu oyuncu.
Ya, ya zaten büyük ihtimalle Mourinho'nun isteme sebebi versatil, yani çok çok yönlü bir oyuncu olmasından dolayı. Kariyerine ilk başladığı zaman ofansif forvet olarak başlamıştı. Yani 10 numara pozisyonda başlamıştı. Daha sonra 8 numaraya evrildi. 8 numaradan sonra zaten süratli de olduğu için kanatlarda çok kullanmaya başladı. Özellikle soldan ziyade sağ açıkta kullanıyorlardı. Çünkü sol tarafta genellikle oynayan Zenon vardı. Bir de Brighton'ın bu sene aldığı Valentin Barco vardı. Belki takip etmişsinizdir.
Evet.
Yani genelde Barco ve Zenon oynadığı için zaten özel Medina'yı Zeballos sakatlandığı zaman sağ açıkta kullanıyordu. Ama asıl kanatlar oynadıktan sonra direkt 8 numaraya evrildiler. Çünkü defansif olarak biraz da şeye benziyordu. Yani Brezilya Ligi'nden Çeçe vardı mesela. Bir ara Dinamo Kiev'deyken bize karşı da oynamıştı. Ya defansif özellikleri ya özel şey diyorlar, biraz fiziksel olarak yetersiz diyorlar ama fiziksel olarak hiç yetersiz değil. İkili mücadeleden hiçbir şekilde kaçınmaz. Aslında güçlü de bir futbolcu.
Evet, gelelim bugünkü konumuza. Adı Ferdi'nin ayrılığı sonrasında adeta gündeme bomba gibi düşen Gent'in Jamaika asıllı İngiliz sol beki Archie Brown nasıl bir oyuncu? Transfer olması durumunda Fenerbahçe neler katar ve belki de en kritik soru, Brown transfer olursa Jayden Oosterwolde'yi kesebilir mi? İşte bugün tam da bu soruların cevaplarını arayacağımız bir içerik hazırladım. İçeriğimize başlamadan önce bizim için çok önemli hatırlatmalarımızı yapalım. Bizleri izleyen tüm Fenerbahçe renktaşlarımızdan dijital kanallarda içerik üreten Fenerbahçe kanallarına destek vermelerini rica ederim. Bize destek vermek için kanalımıza abone olup içeriklerimizi paylaşabilir ve YouTube'un yeni özelliğiyle içeriklerimizi hype ederek bu videoların daha çok Fenerbahçe ile buluşması konusunda katkı sağlayabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Hazırsanız Archie Brown içeriğimizin startını veriyoruz.
28 Mayıs 2002 Birmingham doğumlu olan genç oyuncu futbola West Ham United Akademisi'nde başladı. Sonrasında Derby County organizasyonuna katılıp Derby'nin tüm alt yaş kategorilerinde forma giydi. Derby genç takımlarında öncelikli olarak ofansif sol kanat oyuncusu olarak kullanılsa da son dönemlerinde fiziksel özellikleri nedeniyle sol stoper pozisyonuna evrilmişti. Derby'nin altyapısında Chelsea efsaneleri Frank Lampard ve Ashley Cole'la çalışma şansını yakaladı. 2021 yılında Derby'nin A takımında oynaması için gelen profesyonel sözleşme teklifini takımda şans bulamayacağını düşünerek reddetti ve tercihini İsviçre temsilcisi FC Lausanne Sport'tan yana kullandı. İsviçre'de gösterdiği performansla Belçika'nın Gent takımının scout şefi Samuel Cardenas'ın dikkatini çekti. Daha sonra yapılan bir röportajda Cardenas Brown için şunları söylemişti. Archie burada başarılı olmak için gereken tüm özelliklere sahip. Komple bir oyuncu. Hızlı, atletik, sağlam bir defans oyuncusu ve teknik olarak çok güçlü, dinamik ve hücum dürtülerin tamamına sahip. Evet, geçtiğimiz yaz Everton başta olmak üzere birçok farklı İngiliz takımının ilgisi olmasına rağmen Archie Brown Gent'i tercih etti ve Gent formasıyla geçtiğimiz yıl 44 karşılaşmaya çıktı, 4 asist üretti ve tüm dikkatleri üzerine çekti. 1.90 boyunda olan Archie Brown sol stoper, sol bek ve sol ön pozisyonlarında oynayabilen çok yönlü bir oyuncu. Peki Archie Brown nasıl bir oyuncu? Açıkçası oyuncu ile ilgili en sağlıklı analizi onefootball.com sitesinde bulduğumu söylemeliyim. Brown öncelikle hücum yetenekleri üst düzey, dribbling gücü çok yüksek, orta kalitesi pozisyonu çok üzerinde, ayağı son derece temiz, atlet, dinamik bir sol kanat oyuncusu. Geçen yıl Belçika Ligi'ndeki 22 sol bek oyuncusu içerisinde hücum aksiyonlarında ve başarılı orta sayısında lig ikincisi, hava topu kazanımında ve dribbling sayısında lig lideri olmuş. Tüm bunların dışında başarılı anahtar pas sayısında ise lig üçüncüsü olarak sezonu tamamlamış bir isim olduğunu görüyoruz. Sol bek oynadığı karşılaşmalarda bile sol kanadın tamamını ileri geri kullanmayı seven bir yapısı var. Pozisyonda beklenen savunma parametrelerinde yani top kazanımı, pas arası ve ikili mücadele kazanma yüzdesi gibi kritik KPI'lerin tamamında tatminkar veriler ürettiğini görüyoruz. Yani işin sadece hücum yönünde değil, savunma yönünde oynayabilen bir kanat beki paketi var önümüzde. Hatta oyuncuyu size daha iyi anlatabilecek ve gözünüzde daha iyi canlandırabilmek için şu örneği vermek sanırım çok daha doğru olacak. Archie Brown, Jayden Oosterwolde'den hücumda daha etkili, savunmada en az onun kadar katkı veren ve en az Jayden kadar fiziksel anlamda güçlü bir isim.
OneFootball.com sitesinin Mart 2024 tarihinde yaptığı değerlendirmede Chelsea ve West Ham'ın bu yaz transfer döneminde takımlarının sol bek rotasyonu için Archie Brown'u takip ettikleri ve oyuncunun bonservis bedelinin 15 milyon sterlin seviyesinde olduğu belirtilmiş. Peki Archie Brown gerçekten Fenerbahçe'ye transfer olursa takıma nasıl bir katkı sağlar? Açıkçası oyuncunun genel paketine bakıldığında Mourinho'nun çok beğeneceği bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum. Brown hem sol bek hem sol stoper hem de sol önde oynayabiliyor. Mourinho'nun sol önde Maximin'in olmadığı zaman onun yokluğunda kullanabileceği atlet bir sol ön hücumcusu istediğini biliyoruz. Yine Portekiz çalıştırıcının stoper pozisyonunda ayağı temiz bir oyuncu istediği de konuşuluyor. Bu noktada Fenerbahçe eğer Gent'ten Archie Brown eklemesi yaparsa belli maçlarda Jadon'ı sol stoper olarak kullanabileceği gibi bazı maçlarda yüksek ofansif gücü nedeniyle Archie Brown'u sol önde Maximin'in yerine de kullanabilir. Yani tek transferle 3 pozisyon doldurabilecek bir hamle yapmış olur. Bu transferde benim canımı sıkan en büyük problem oyuncunun yüksek bonservis bedeli gibi duruyor. Çünkü Amrabat ve Medina transferlerinde oyuncu başına 15 milyon euroluk bedellerin konuşulduğu düşünüldüğünce Fenerbahçe benzer bir maliyette bir de sol bek transferi yapıp 40-45 milyon euroluk bir finansal yükün altına girer mi çok emin değilim. Belki de bu isimlerden bir ya da ikisi kiralık yolla çözülebilir. Bakalım göreceğiz. Evet, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bu yayın vesilesiyle UEFA Şampiyonlar Ligi playoff maçında şanlı Young Boys'a elenen ve son yıllarda gösterdiği büyük başarılar sayesinde UEFA Avrupa Ligi kura çekimlerine 4. torbadan katılacak olan değerli rakibimiz Galatasaray futbol takımına da bu sezon Avrupa'da başarılar dileyelim. Umuyorum ki 33 maçta 3 galibiyet alarak bizleri gururlandıran başarılarına bu sezon yenilerini eklerler. Evet, şaka bir yana seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe.